Lezzet Testi kanalımıza yepyeni lezzetler keşfetmeye hoş geldiniz. Bu videomuzda bir challenge yapacağız. Benim için çok keyifli bir challenge olacak. Biliyorsunuz A yüz birlerin kendi noodle'ları çıktı. Daha önceki noodle videomuzda bunun iki farklı çeşidini yapıp denemiştik. Şimdi Berona'nın domateslisiyle Banetti'nin domates çeşnili noodle'larını yapacağım. Ve ikisini de yapıp, e, sırayla tadacağım. Tadım testi yapacağım. Bakalım aralarında ne gibi farklar var. Bu arada bunu bir lira kırk beş kuruş aldım A yüz birden. Bunu da hangi marketten aldım gerçekten hatırlamıyorum. Rahat bir ay olmuştur alalı. Ee, bunu da sanırım iki liraya aldım. Arada işte bir elli elli beş kuruşluk fark var. İlk önce Berona'nın domatesli noodle paketini açıyorum. İçerisinde nasıl bir sos ya da sos paketleri olacak. Yalnız ambalajı da bayağı arkadaşlar kalın yani. Böyle ince gibi duruyor ama. Evet. Masamız her zamanki gibi tertemiz. İçiniz rahat olsun. Şöyle bir <laughs> sos paketi çıktı. Bakın biber kısmı ayrı, domates çeşnisi de ayrı. Şimdi şunu çevireceğim artık. Dökülürse dökülsün. Şimdi Banetti'nin domates çeşnisini açıyorum. Gerçekten benim için çok keyifli bir challenge olacak. Bu arada şu an acayip açım. Çok açım, çok acıktım. Aa, bu da aynı ya. Bir dakika. Ha, bununki biraz daha turuncumsu mu paket? Paketler niye bu kadar birbirine yakın? Aynı, bakın domates çeşnili kısım. Ben bunları karıştırmayayım. Ha, renk farklılıkları. Ya, yarım ton renk farklılığı var ama ben karıştırmam. Şöyle. Bu da Banetti'nin. Yalnız burası şu an çok güzel böyle sade bir çıtır çıtır noodle kokusu geliyor burnuma. Bu arada hemen bir şey eklemek istiyorum. Berona'nın domates çeşnisindeki oran yüzde yedi. Domates oranı. E, Banetti'de de yüzde altı virgül sekiz. <laughs> Yani böyle çok küçük küçük farklılıklar var. Şimdi ben hemen bunları yapıyorum ve geliyorum. Tekrar geldim çünkü çeşni paketlerinden çıkanları sizlere yakından göstermek istedim. Bu Berona'nın içerisinden çıkan çeşni paketi ve içi. Işıktan dolayı rengi biraz farklı çıkıyor olabilir. Bu da Banetti'nin domates çeşnili paketinden çıkan sos. Evet, şu an noodle'lar <laughs> mutfakta pişiyor. Ben şimdi tekrar mutfağa ışınlanıyorum. Domates çeşnili noodle'lar ve bendeniz huzurlarınızdayız. Sağdaki Berona, soldaki... Ya hep Veronelli diyesim geliyor. Nereden geliyor aklıma bilmiyorum. Banetti. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi ya ben normalde domates çeşnili noodle hiç almam ya. Tercih etmem yani. Siz alıyor musunuz? Çok merak ediyorum.
Ben şeyi de sevmiyorum mesela, yani sevmiyorum demeyeyim de domates çorbası da mesela pek içemem. Her neyse, şimdi Berona'dan başlıyorum arkadaşlar. Bu arada kokuları farklı. Yani paketler aynı ama çeşitli paketleri aynı ama gerçekten tatları farklı demek ki, çünkü kokusu farklıydı. Şimdi ilk önce Berona'nın kokusunu ben size anlatmak istiyorum. Ee, kaynar suya attığınız an çeşniyi böyle margarinimsi bir koku geliyor. Yani domatesli ve margarinimsi. E, ama ben şey <laughs> evet, neredeyse Veronelli diyecektim. Banetti'nin domates çeşnisini de kaynar yani noodle suyuna attığınız zaman böyle bildiğiniz domates çorbası gibi böyle güzel bir koku geliyor. Şimdi Bismillah diyorum ve e, Berona'dan, nasıl okunuyor bu? Berona, hızlı söyleyeyim. Berona'dan başlıyorum. Bismillah. Berona beni şaşırttı. Bayağı iyiymiş tadı. Ama yorumlarımı biraz sonraya saklıyorum. O yüzden şimdi Banetti'ye geçiyorum. Yine farklı bir isim söyleyecektim. Niye böyle oldu anlamadım. Geçmişe gittim demek ki, böyle bir on beş sene önce falan. Evet, şimdi Bismillah diyorum ve Banetti'nin domates çeşnisinin tadına bakıyorum. Banetti de, Banetti de beni şaşırttı. Çünkü çok tuzlu geldi. O yüzden tekrar şöyle bir Berona'nın tadına bakacağım. Banetti neden bana bu kadar tuzlu geldi anlamış değilim. Çünkü e, birebir yapım aşamasına göre yaptım. Yani öyle ay, kuru da kullanmadım. Ve beklenen an hemen e, yorum ve değerlendirme kısmına geçeceğim arkadaşlar. Ben gerçekten şoklardayım ya. Bu kadar e, farklılık gerçekten beklemiyordum. Hatta şey düşündüm ya, ikisinin tadı aynı olursa nasıl yorum yapacağım diye düşündüm. Ama ikisinin tadı da gerçekten başka. Şimdi e, öncelikle siz bunları denediniz mi ve denediyseniz on üzerinden kaç puan verdiniz benimle lütfen paylaşın. Şimdi ben on üzerinden kaç puan verdim sizlerle onu paylaşacağım. Benim favorim Berona. Kesinlikle A yüz birlerde satılan e, domates çeşnili Berona'yı daha çok beğendim. E, şöyle ki ikisinin, yani lezzet olarak ikisinin de lezzeti güzel. E, hatta Banetti'nin kokusu daha da hoşuma gitti. Be- Berona'nın kokusu hiç hoşuma gitmedi. Ama tadı güzel çıktı. Banetti'nin kokusu çok hoşuma gitti. Tadını sevmedim çünkü aşırı tuzlu geldi. Bu kadar nasıl tuzlu olabildiğini anlayamadım. E, puanlamama geçiyorum. on üzerinden Berona için e, benim domates çeşni için verdiğim puan rahat rahat sekiz arkadaşlar. Banetti için de yedi puan veriyorum. Dediğim gibi lezzetlerinin arasında çok büyük fark yok. E, tuz oranları baya baya <laughs> farklı geldi bana. O yüzden bilemiyorum yani kokusu, dediğim gibi koku detayını da verdim size. Böyle bu tarz challenge'lar istiyorsanız lütfen yine bana yazın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.